Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci kitap tanıtımımızı yapacağız.
Yapacağız.
Kitaplarımız burada. İlk kim başlasın?
Ben.
Tamam, ilk Asım başlasın bu sefer.
Arkadaşlar bakın şimdi. Sadece ben bugün adını söyleyeceğim. Size anlatmayacağım. Adı Rakun.
Rakun Kun Kun.
Aa, Rakun Kun Kun. İçine bakmak isteyen var mı?
Saygıyı anlatıyor. Değil mi?
Evet, herhalde. Evet. Saygıyı anlatıyor. Bakın resimlerine. Gördüğünüz gibi.
Evet kızlar, sizde bir değişiklik var bugün.
Ne değişikliği?
Evet, ben bugün gözlüğümü değiştirdim.
Mecliste de sanki bir şey var. Oyununda.
Evet, yeni mikrofon aldık.
Aldık.
Şimdi izin veriyorsan ben kitabıma geçiyorum.
Burada var. Kaç sayfa vardı? Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
İzin veriyorsan ben kendi kitabıma geçiyorum.
Adını söyle sonra geç, tamam mı? Burada var.
Asim geçeyim mi kitaba?
Burada var. İsteyenler şöyle yapabilir. Burada var. İsteyen alabilir bundan.
Tamam, anladık. 38 sayfa, hadi. Tamam. Şimdi arkadaşlar benim kitabımın adı İlk Uzay Kitabım. Böyle uzayı anlatıyor. Şöyle açayım. İlk sayfada karşımıza güneş çıkıyor. Burada böyle güneşin resmi var. Burada küçük bilgiler var. Mesela bir tanesini okuyayım sizlere. Güneşin yüzündeki bu olaylara güneş patlaması deniyormuş. Şuradaki olaylara. Böyle sonra dünya, dünya falan, dünya böyle şeyler var. Burada benim yine dünya iki sayfa, normalde bir sayfa oluyor. Benim burada en sevdiğim galaksiler. Yıldızlar da çok güzel. Mesela en soğuk yıldız mavi renkte oluyormuş. Pardon, en sıcak yıldız. Mesela çek beni. Bu en sıcak yıldız. Bu da, bu da, bu da.
Bu da, bu da, bu da.
Bu sarılar da aradakilermiş. En soğuk yıldız da kırmızı. En soğuk yıldız, en soğuk yıldız böyle. Ha, en sevdiğim bölüm burada. Bu sarmal galaksilermiş. Bu düzensiz. Bu da eliptik.
Galaksiler. Burada bir de roketler var.
Ha, yok burada.
Sonra Mars'ta yaşamak mı diye bir bölüm var. En arka sayfada da aslında çekeyim. En arka sayfada da ebeveynlere öneriler var. Ve kitabımız bu kadar. Bu arkada başka kitaplar da var. Böyle
İlerleyen haftalarda, günlerde onlardan da bahsedeceksin, değil mi?
evet.
En son arkadaşlarınıza bir şey demek ister misiniz?
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bildirimlere basmayı. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için bildirimlere basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Bakın görüşürüz.
Görüşürüz.